Herkese merhaba. Bugün masaya edebiyat tarihinin en sarsıcı eserlerinden birini yatırıyoruz. Leo Tolstoy'un o unutulmaz başyapıtı Anna Karenina. Şimdi, romanın tam kalbine inmek için belki de en iyi başlangıç noktası bu alıntı. Bakın ne diyor. Bu alıntı aslında her şeyi özetliyor. Çünkü Anna Karenina en temelinde birbiriyle sürekli çatışan iki ayrı dünyanın hikayesi.
Peki bu dev eseri nasıl ele alacağız? İşte yol haritamız. Önce bu iki dünyanın hikayesine bakacağız. Sonra toplumun o yaldızlı kafesini aralayacağız. Levin'in anlam arayışını takip edip aşk, onur ve ikiyüzlülük kavramlarına dalacağız ve en sonunda Tolstoy'un o meşhur büyük sorusuyla bitireceğiz.
Evet, ilk durağımız iki dünyanın hikayesi. Çünkü roman en başından sonuna kadar aslında bize hep şu soruyu soruyor. Hayatı doğru yaşamak ne demek? Ve bu sorunun cevabını birbirinden tamamen farklı yollar seçen iki ana karakterin omuzlarından izleyerek arıyor.
Ve işte o iki karakter karşınızda. Bir yanda Anna Karenina. Mutluluğu tutkulu yasak bir aşkta arıyor. Moskova ve St. Petersburg'un o göz kamaştıran sosyete dünyasında yaşıyor. Onun hikayesi aslında topluma bir başkaldırının trajedisi. Diğer yanda ise Konstantin Levin. O ise mutluluğu ailede, inançta, toprağa bağlılıkta arıyor. Rus kırsalında kendi halinde. Onun hikayesi de felsefi bir sahicilik, bir otantiklik arayışı. Biri tutkuyu, diğeri huzuru arıyor anlayacağınız. Ve seçtikleri yollar daha farklı olamazdı.
Hadi o zaman önce Anna'nın dünyasına, o yaldızlı kafese bir adım atalım. Burası öyle bir dünya ki her şey dış görünüşten ibaret. Tutku ve ikiyüzlülük kol kola geziyor.
Ve bu dünyaya ilk girişi Anna'nın erkek kardeşi Oblonski üzerinden yapıyoruz. Hani şu evliliğiyle ilgili içinden bunları geçiren adam, aldatma ve yalanlar üzerine kurulu bir düzen, ilişkisi ortaya çıkınca o mükemmel görünen hayatının altındaki bütün o çürümüşlük de gözler önüne seriliyor.
Peki bu dünyanın kuralları ne? İşte Anna'nın sevgilisi Vronski'nin yaşadığı ahlak anlayışı tam da bu. Kumar borçları var ya, onlar mutlaka ödenir. Ama bir terzinin faturası, o bekleyebilir. Kadınlar hariç kimseye yalan söylenmez, bir koca hariç kimse aldatılmaz. Ve en ilginci, evli bir kadının peşinden koşmak gülünç değil, aksine güzel ve görkemli bir roldür. İşte size tam bir ikiyüzlülük manifestosu. Tamam, şehrin o parlak ama bir o kadar da sahte ışıklarını bir anlığına geride bırakalım. Şimdi rotamızı kırsalın o yalınlığına, Konstantin Levin'in tamamen farklı dünyasına çeviriyoruz. İşte bu iki dünya arasındaki uçurumu herhalde bundan daha iyi hiçbir şey özetleyemezdi. Şehirli arkadaşı Oblonski için tek akılcı hayat, zevk ve sosyal görevlerle dolu olandır. Levin'in hayatı ise ona göre sadece bir yanılsama. Peki ya Levin ne düşünüyor? Tamamen aynısını. Ona göre de tek gerçek hayat, emek ve felsefeyle dolu kırsal hayatı. Arkadaşınınki ise bomboş bir yanılsama. İkisi de diğerinin hayatını tamamen anlamsız buluyor.
Levin'in bu anlam arayışı hiç de kolay bir yol değil, onu da söylemek lazım. Onun yolu üç temel adımdan geçiyor. Birincisi, çalışmak. Hani o köylülerle birlikte tarlada ot biçtiği sahneler var ya, işte orada fiziksel emekte derin bir neşe, bir bağ buluyor. İkincisi, aşk. Kitty'ye kur yaparken kendini sürekli o saf ve masum aşka layık görmüyor, büyük bir içsel mücadele veriyor. Ve üçüncüsü, felsefe. Sürekli sorguluyor. Amacım ne? İnancım ne? Bu hayatı en doğru nasıl yaşarım?
Ve işte şimdi bu iki dünyanın, bu iki farklı aşk anlayışının birbiriyle nasıl çarpıştığını ve bunun ne kadar trajik sonuçlar doğurduğunu göreceğiz.
Bakın, bir yanda Levin, Kitty'ye layık mıyım diye kendi içinde acı çekerken, diğer yanda Vronski ne yapıyor? Genç kızları evlenme niyeti olmadan oyalamakta yeni bir zevk keşfediyor. Ve bunu kendisi bile en onursuz hilelerden biri olarak adlandırırsa da sosyal çevresinde kabul edilebilir bir oyun olarak görüyor. Fakat Anna sahneye çıktığında Vronski için bütün bu oyun biter. Oyun her şeyi tüketen bir tutkuya dönüşür. Aralarındaki o anlık, o karşı konulmaz çekim Anna'yı toplumun bütün kurallarına meydan okuyan bir aşkın içine çeker. Ve bu aşk Anna'yı en zor seçimle baş başa bırakacaktır. Ya tutkusu ya da toplumdaki yeri, statüsü ve en önemlisi biricik oğlu. Ve Tolstoy'un dehası burada bir kez daha kendini gösteriyor. Daha romanın ilk sahnelerinden birinde Anna'nın trajik sonunun ipucunu veriyor bize. Hani o meşhur tren istasyonu sahnesi var ya, Anna'nın Vronski ile karşılaştığı an. İşte tam o sırada bir makasçının trenin altında kalarak ölmesi aslında Anna'nın kendi kaderinin bir gölgesi gibi duruyor. Çok zekice bir önsezi tekniği.
Ve geldik sona. Roman bizi en başa, o temel karşıtlığa geri döndürüyor. Mutluluk arayışında birbirinden geceyle gündüz kadar farklı iki sonuç sunarak Tolstoy o büyük sorusunu soruyor.
İşte o iki kader. Bir tarafta Anna, toplumun kurallarının dışına çıkarak tutkulu bir aşkı seçti ve kendini tamamen yalnızlaşmış, işkence içinde buldu. Ve en sonunda bir zamanlar kraliçesi olduğu o dünya tarafından yok edildi. Diğer tarafta ise Levin. Şüphelerle boğuştu, mücadele etti ama aileye, işine ve kendine has bir inanç bulmaya odaklanarak sakin, anlamlı ve sahici bir yaşama kavuştu.
Ve Tolstoy romanı bitirirken o büyük soruyu doğrudan bizim kucağımıza bırakır. Kurallar ve tutkularla dolu bu dünyada bir hayatı gerçekten mutlu kılan şey nedir? Her şeyi yıkıp geçen bir aşk mı, yoksa hayatın sorumlulukları ve sınırları içinde bulunan o sessiz, derindeki anlam mı? İşte bu soru roman bittikten çok sonra bile zihnimizde dönüp durmaya devam ediyor.